Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kısırlaştırma için gelmiştim.
Tamam. Kedimiz aç karnına mı getirildi?
Evet, e, dün geceden beri aç kedim.
Evet.
Sokak hayvanı zaten.
Hı hı.
Böyle mi terbiye veriyorsun sen sokakta baktığın çocuklara? Şuradan gereken
Üç yaş kadar, belki fazlası vardır.
Belki olabilir.
Belki aşağıda bilmiyorum ama.
Baba sana ne oldu baba?
Daha önceki kısırlaştırmalarımız Kaş'ta geçici hayvan bakım evinde yapılıyordu. Yalnız oraya giden kediler sadece kısırlaşacak olan kediler değil, aynı zamanda enfeksiyonlu kediler de gittiği için e, hastalık kapma riski düşük ihtimalde olsa olabiliyordu. Şu anda buraya açtığımız kısırlaştırma merkezinde daha sıhhi, daha enfeksiyonu en düşük şekilde kısırlaştırma yapıp vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Bölge vatandaşları çok uzun mesafe kat ederek Kaşlı Sahipsiz Hayvanlar Şube Müdürlüğü'ne gidiyor, kısırlaştırmalarını yapıyor. Şimdi sadece en yakın yere ulaşıp bu şekilde kendilerine çok güzel hizmet alabiliyorlar. Vatandaşlarımız, sokakta canlarla uğraşan vatandaşlarımız hizmet gayesiyle özel hekimlere e, hayvanlarını tedavi ettiriyor, kısırlaştırıyor. Yalnız kısırlaştırma ücretleri çok pahalı olduğu için vatandaşlarımız direkt buraya getiriyor. Ücretsiz bir şekilde, çok düzenli bir şekilde hizmetlerini alıp hayvanlarını geri götürüyorlar. Önce vatandaşımız ihbar oluşturuyor. Getirdikten sonra ilk anestezi alıyoruz. Gerekli bakım, hastalık durumu var mı yok mu, hastaysa yine yapmıyoruz. Bekletiyoruz. Tedaviye aldıktan sonra kısırlaştırmasını yapıyoruz. Kısırlaştırma yaptıktan sonra beş gün En az burada tutuyoruz. beş günün sonunda sağlıklı bir şekilde vatandaşımıza teslim ediyoruz. Biz vatandaşlarımıza aynı zamanda mama desteği de sağlıyoruz. Burada kısırlaştırma oranı ne kadar yüksekse mama desteği o kadar yüksek oluyor. Bu yönden vatandaşı da sokak hayvanları yönünden kısırlaştırma açısından, popülasyonu kontrol etme açısından vatandaşlarımıza destek oluyoruz.
İki senedir belediye, yani nasıl teşekkür etsem azdır. Şöyle yirmi beşe yakın kedi kısırlaştırmama vesile oldular benim. Tam yirmi beş tane kedi kısırlaştırdım. Buraya da yeni açıldı ve burada kendim mesela artık getirebiliyorum. Kendim buraya getirdiğim kedi sayısı da üç ya da dört olacak ama muhtemelen üç <laughs> diye hatırlıyorum. Yaşam hakkına saygı başta hepimizin çabası, isteği. Doğurganlığı azaltmak. Ne kadar teşekkür etsem azdır yani. Ben mesela dört beş tane canımı belediye aracılığıyla iyileştirdim. Hep barınaklar Türkiye'de kötü gösteriliyor ama inanın Mersin'de birebir yaşadığım için biliyorum yani. Böyle değil. dört beş kedim tedavi oldu. Kaç tane kediyi kısırlaştırdım ve şu anda da bir şey olduğu zaman ilk aradığım yine yani Büyükşehir Belediyesi barınağı. Çünkü diğer şekilde yetişme şansımız sıfır. Çok büyük bir faydası var. Düşünsenize dört bin, beş bin, bazen yedi bin bir kısırlaştırma, sadece bir kedi kısırlaştırma. Bütün vatandaşlara benim bu manada çağrımdır. Herkes kedisini gönül rahatlığıyla, sokakta baktıkları kedisini diyeyim, sahipsiz canları gönül rahatlığıyla getirip burada hiçbir ücret ödemeden beş gün şey altında kalıp, zaten hani direkt vermiyorlar size kedileri. Gözetim altında kalıp bütün kontrolleri falan yapıldıktan sonra tekrardan bizlere teslim ediyorlar. Veteriner ücretleri çok yüksek. Yani bu bizim için çok büyük bir şans. Mesela saatin on ikisinde ya da gece saat birde benim yan komşumu beni arayıp da ya işte bir canlı, işte sokak kedisi bağırıyor, Canlı Hanım ne yapabiliriz dediğimde ilk aradığım yüz seksen beş, hemen Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanıyorum. Hiç beklemeden yani bir saat içerisinde bana dönüşler oluyor. Geliyorlar, alıyorlar. Hani özel hizmet görüyorum.
Gönüllüyüm. Evde iki kendi baktığım kedim var. Ayrıca bahçemizde baktığımız kedilerimiz var. Yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince, çok seviyorum. Yani bilmiyorum çok fazla çevreyi. Araştırırken internetten buldum zaten buranın olduğunu. Hemen şey yapmaya başladık, kedi getirmeye başladık. <laughs> Kısırlaştırmanın ücretsiz olması çok güzel bir şey. Hem nesil çok fazla artıp sokak kedi köpek de olmaz. Veterinerler de çok pahalı. Çok pahalı. Herkesin gücü yetmiyor ki. Gönüllülüğü teşvik etmek için kısırlaştırma merkezlerinin yaygınlaşması bence çok önemli.